Kement ustası. 1980'li yıllarda kovboy filmleri hakimdi. O yıllarda kovboy filmleri ile yatar kalkardık. Bizler kovboyları bu filmlerde gördük, tanıdık. Şapkaları, sivri uçlu ayakkabıları, bellerinde silahları, atlarında her zaman hazır olan kementleri, filmlerde gördüğümüz kadarıyla at cambazı olan kovboylar iyi silah kullanır, hayvanları yakalarken ustaca kement atarlardı. Kementi adeta milimetrik bir hesaplama ile geçirirlerdi hayvanların boynuna bu usta kovboylar. Ben kovboyların sadece bu filmlerde olduğunu sanıyorum. Galiba yanılmışım. Yanılmışım diyorum çünkü Vahşi Batı'nın bu kement ustaları hayvanlar aleminde de varmış meğer. Onlar avlarını kementleri ile olağanüstü bir şekilde yakalıyorlarmış. Iskalamak mı? O da ne? Bu kovboyları merak ediyorsunuz sanırım. Hemen söyleyeyim. Bunlar bolas örümcekleri. Doktor Gersh, bolas örümcekleri üzerinde yaptığı uzun süreli incelemeler sonucunda bu örümcek türünün avını kementle yakaladığını gözlemlemiştir. Yapılan araştırmalarda örümceğin avını 3 aşamada yakaladığı tespit edilmiştir. Bolas örümceklerinin en sevdiği av güvelerdir. Bir gece kelebek türü olan güveleri bilirsiniz. Özellikle elbiseleri, yünlü kumaşları yiyen güveleri. Bolas örümcekleri işte bu güvelerle beslenen eklem bacaklılardır. Fakat güveler uçuyor, örümceğin ise böyle bir özelliği yok. Bu durumda onun güveleri yakalaması çok zor, belki de imkansız. Fakat onlar bu problemi tereyağından kıl çekme kolaylığında çözmüşler. Nasıl mı? Örümcek ilk aşamada ucunda yapışkan bir madde bulunan bir ip hazırlıyor. Daha sonra da pusuya yatıyor. Sıra avını kendine doğru çekmeye gelmiştir. Bu ikinci aşamada örümcek avını kendisine çekmek için çok özel bir kimyasal madde salgılıyor. Çok özel diyorum çünkü bu özel maddelerden tüm böceklerin birbirini çağırmak için salgıladıkları feromon adlı güvelere has olanıdır. Örümceğin güvelerin kendi aralarındaki iletişimde kullandıkları şifreyi bilmesi ve bunu güveleri tuzağa düşürmek için kullanması da araştırılması gereken ayrı bir konu. Güve bunu yutarsa ve sahte çağrıya gelirse örümcek de kendine bir ziyafet çekecektir. Başka bir güvenin kendisini çağırdığını sanan güve kokunun geldiği kaynağa doğru yönelir. Gözleri iyi görmeyen ama güvenin uçarken çıkardığı titreşimleri algılayan örümcek avının kendisine doğru yaklaştığını hisseder. Önceden hazırladığı kemendi usta bir şekilde atarak güveyi yakalar. Bu kadarına da pes doğrusu. Hem gözleri iyi görmüyor hem de avını uçarken kolaylıkla yakalıyor. Örümcek avını yakalayınca hemen öldürür. Sonra özel bir ipekle sarıp paketler. Amaç besinin tazeliğini yitirmeden korunmasını sağlamak. Örümcek sadece kement ustası değil, aynı zamanda besin uzmanı da.
Besinlerin usulüne uygun saklanmadığında tazeliğini koruyamayacağını biliyor. Bunun için de önlemini alıyor. Böylece avını acıktığında taze bir şekilde yiyebiliyor. Bizim bazı besinleri buzdolabında sakladığımız gibi ne de olsa ağzının tadını biliyor. Bayat besinlerden hoşlanmıyor. Kement yapacaksın, yaptığın bu kementle avını yakalayacaksın. Bununla da yetinmeyecek, güveler arasındaki şifreli iletişimi çözecek ve onları kendine çekeceksin ve gözle takip edemeyeceğimiz bir hızla kement atarak avını yakalayacaksın.